Hepinizi devrimciliğimin olanca ateşiyle kucaklıyorum. Büyük acılar içinden geliyoruz. Büyük acılar yaşadık. Bize büyük acılar yaşattılar. Bir yanımız Dersim mağaralarında gazla katledildi. Öteki yanımız Roboski'de zalimin uçaklarıyla parçalandı. Bir yanımız bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ında Taksim Meydanı'nda katledildi. Bir yanımız Metris'te, bir yanımız Diyarbakır zindanlarında katledildi. Büyük acılar içinden geliyoruz. Özgecan'ı katlettiler, kadınları katlettiler. Büyük acılar içinden geliyoruz. Sivas'ta, Sivas'ta yaktılar, Maraş'ta kurşunladılar bizi. Büyük acılar içinden geliyoruz. Ama sadece büyük acılar değil, büyük mücadeleler içinden geliyoruz. Bizi buraya büyük acılarla büyük mücadeleler getirdi. Şimdi herkes kayıt altına alsın. Biz bu büyük acıları yeneceğiz. Biz zalimlere diz çöktüreceğiz. Çünkü, çünkü biz İbrahim Kaypakkaya'nın yoldaşlarıyız. Çünkü biz Mahir Çayan'ın, Deniz Gezmiş'in, çünkü biz Diyarbakır zindanındaki mazlumun, çünkü biz Seyit Rıza'nın, çünkü biz Pir Sultan'ın yoldaşlarıyız. Bizi teslim alacağını zanneden zavallılar, bize diz çöktüreceğini zanneden zavallılar, tomaların, gazların, kurşunların ardına sığınan zalimler, döktüğünüz her bir damla kanın, aldığınız her canın hesabını tek tek soracağız. Evet, ant ve şart olsun ki alınan bütün canlarımızın, yakılan köylerin, katledilen kadınların, Alevilerin ve nihayet Bu topraklar üzerinde büyük bir soykırıma maruz bırakılan Ermenilerin hesabını soracağız. Bize nasıl diyenler, onlardan nasıl hesap soracaksınız diyenler, onlardan Munzur'un yüksekliklerindekilerle hesap soracağız. Onlardan Rojava'dakilerle, onlardan Kandil'dekilerle hesap soracağız. Hayır, hayır, biz o zalime, biz o kaçak sarayda yaşayan, o kaçak sarayda oturan zalime günde kırk bin liralık, evet evet günde kırk bin liralık elektrik yaktırmayacağız. Biliyor musunuz? Kaçak sarayda her gün kaçak sarayı aydınlatmak için, o zalimin karanlıklarını aydınlatmak için her gün kırk bin liralık elektrik yakıyorlar. Günde kırk bin lira, kırk bin tane asgari ücretlinin parası demektir. Günde kırk bin lira çocuklara süt, aşçılara ekmek demektir. Lafı uzatacak değilim. Ben ağaran saçlarıma rağmen hala tek yol devrim diyorum. Hala onları yeneceğiz diyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Ama bir altı Mayıs sabahı idam sehpasına her nefeste söyleyerek giden Deniz Gezmiş bize bir kızıl bayrak bıraktı. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Diyarbakır zindanında ser verip sır vermeyen o büyük önder İbrahim Kaypakkaya bir kızıl bayrak bıraktı bize. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Kızıldere'de biz buraya dönmeye değil, ölmeye geldik diyen Mahir Çayan bize bir kızıl bayrak bıraktı. Ve nihayet mazlum Nevroz ateşini gövdesiyle alevlendirirken arkasında bize orak çekişli bir kızıl bayrak bıraktı. Biz bu bayrağı yükseklerde tutmakta kararlıyız. Biz zalimin karşısında diz çökmeden bu bayrağı burjuvazinin burçlarına dikeceğiz. Bizden öncekilerin bize gösterdiği yolda, bizden öncekilerin bize işaret ettiği yolda yeni bir dünya kuracağız.
Yeni bir dünya. O dünyada kadınlar tacize, tecavüze öldürül, öldürülmeyecek ve uğramayacak. O dünyada özgecanlar olmayacak. O dünyada Kürtler özgür, Kürtler bağımsız, Kürtler hür olacak. O dünyada Aleviler yakılmayacak. O dünyada cemevleri yasaklanmayacak. Ve nihayet o dünyada işçiler geceleri geç yatıp sabahları erken kalkmayacaklar, sömürülmeyecekler. Çocuklarımıza, nur yüzlü çocuklarımıza istedikleri kadar süt içireceğiz, istedikleri kadar çikolata yiyeceğiz. İnsanlarımız aç kalmayacak. Biz bu dünyayı kuracağız. Kimileriniz buna hayal diyebilir. Ama hayal demeden önce düşünün. Yaşadığınız Türkiye'yi, yaşadığınız ülkeyi, yaşadığınız dünyayı düşünün. Ve unutmayın, bu dünyayı değiştirebiliriz. Bu dünyanın bütün yoksulları, bu dünyanın bütün ezilenleri, bu dünyanın kadınları el ele verdiğimiz zaman yeni, özgür bir dünyayı yaratabiliriz. Biz bu dünyayı yaratacağız. Bizden öncekilerin, Demirci Kava'nın, bizden öncekilerin, Spartaküs'ün, bizden öncekilerin, Marx'ın, Lenin'in, Engels'in, Mao'nun gösterdiği yolda biz bu dünyayı yaratacağız. Bize inanmayanlar, bizi izlemeye devam edin. İktidar namlunun ucundadır diyenlerin, bu gerçeği ifade edenlerin, bu gerçek için dövüşenleri izlemeye devam edin. Onlar Ethem'in yoldaşlarıdır. Onlar Berkin Elvan'ın yoldaşlarıdır. Onlar Ali İsmail'in yoldaşlarıdır. Ve nihayet onlar daha dün devlet provokasyonunda katledilen gerillaların yoldaşlarıdır. Gelecek bizimdir. Evet, diyeceklerimi bitiriyorum. Gelecek bizimdir. Gelecek halklarındır. Gelecek isyanındır. Gelecek, gelecek için dövüşenlerin, zafer kazanmak konusunda şüphesi olmayanların, yani onurun, yani isyanın,